Şimdi arkadaşlar bizim ne Fenerbahçe ne Beşiktaş ne Galatasaray ne de başka hiçbir kurumla hiçbir sıkıntımız hiçbir kinimiz hiçbir olumsuz fikrimiz de yok, düşüncemiz de yok. Biz ülkemizin böylesine büyük bir felaketten geçerken o yazıda da belirttiğimiz gibi atılan gollere dahi sevinmeye utanırken ülkemizin her zamankinden daha çok milli olmaya, bir olmaya, beraber olmaya şahsım ve kulübümüz olarak ülkenin bir birliğine, beraberliğine bu kadar önem veren bir kulüp olarak bizim hassasiyetimiz asla büyük kulüplerin hiçbirine değildir. Kaldı ki hepsiyle de bizim iyi diyaloglarımız vardır. Taraftarıyla da iyi vardır. Kulüpleriyle de iyi vardır. Başkanlarıyla da iyi vardır. Bizim hassasiyetimiz ülkemizin geçmiş olduğu bu zor süreçte bu milli birlik ve beraberlik duruşuna zarar verdiğini düşündüğümüz birkaç kendini bilmezedir. Bizim söylediğimizi bunun dışına taşıyıp Rize Sporu ve şahsımı bu kurumlarla hizipleşen bu kurumlara karşı olan, taraftara karşı olan göstermeye çalışanların hepsi de büyük yanlış ve ayrıştırma içerisinde olanlardır bunu bilesiniz. Biz Rizeliyiz arkadaşlar. Rizeli dedim mi ülkenin birliğini, ülkenin menfaatini, birliği beraberliği isteyen insan olur. Böylesine bir durumda çıkıp da ayrıştırıcı, bölücü kin, nefret kusan söylemler oldu mu biz de Rizeli olarak elbette sesimiz çıkar. Ben tribünde arkadaşlara bazen bir şey derim. Rizeli olmak var. Rizeli olmak var. Bizim Rizeliliğimizde bazı şeyler vardır. Elbette ki biz saygımızı, sevgimizi, yerimizi biliriz. Ama kendini bilmez 3-5 kişiye de papuç bırakmayız. Bunu kurumlarla, bunu taraftarla, bunu sokakta, özdeşleştirenler bilin ki bölücülük yapıyordur, ayrımcılığı yapan ta kendileridir. Biz asla bu kurumlarla bir derdimiz yoktur. Bunu yapanlar iyi irdelenmelidir, iyi irdelenmeli. Bizim sözümüz ülkeye zarar verenlere, ayrıştıranlara, bölücülük yapanlara, ülkenin huzuruna zarar verenleredir. Yoksa bizim en başta yola çıktığımızda sloganımız neydi? İmdat Bey neydi sloganımız? Hep beraber. Bir olmak, beraber olmak. Biz bir oldukça, beraber oldukça, birbirine kenetlendikçe, birbirini her kesimden ne olursa olsun, kim olursa olsun, saçı, rengi, dili, bilmem neyi, ne olursa olsun, sevdikçe güçlü oluruz. Bizi böyle bir şeyle özdeşleştirilmeleri önce kanıma dokunur, şiddetle de bunu kınarım şiddetle kınarım. Bizim asla asla ve kimseyle böyle bir kavgamız yoktur. Ama 3-5 kendini bilmezse de 3-5 ayrımcılık yapmak isteyene, ülkenin huzurunu kaçırmak isteyene de söyleyecek sözümüz her zaman olur. Teşekkür ediyorum. Başkanım, 3-5 kendini bilmezse de Masrur'un sonra İstanbul'da Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftar gruplarında oldu. 16 taraftar grubu sizle ilgili bir açıklama yapmış. Bilmem açıklama ilgili Orada da siz nasıl eleştiri yaptıysanız bu gruplara karşı onlar da benzer şekilde bir açıklama yapmış size karşı. Ee, bunu nasıl karşılıyorsunuz? Arkadaşlar bizim bir duruşumuz vardır. Bizim bir tarafımız vardır. Bizim tarafımız ne? Türkiye. Bizim tarafımız ne? birlik, beraberlik. Bizim tarafımızda Huzur. Bizim tarafımızda Türkiye'nin, bu ülkenin menfaati, iyiliği, birliği, güçlüğü, dirliği. Bu ülkenin içerisinde 6 değil, 16 tane de çıkar böyle ülkenin birliğini, dirliğini istemeyecek olan adam. Bizler bu ülkenin, bu Türkiye'nin tarafıyız. Biz Türkiye'yiz. Biz bu ülkenin bir beraber güçlü olmasını isteyen tarafız. Bizim karşımızda hiç taraf olmasa zaten bu mücadeleler, bu olaylar neden gerçekleşiyor arkadaşlar İlyas? Bizim tek tarafımız var, Türkiye. Tek tarafımız var, birlik, beraberlik, ülkenin menfaati. Bunu karşısında geçmişte olmadı mı kimse? Oldu. Gelecekte de olmayacak mıydır? Olacaktır. Bizim karşımızda bu söylemlerimizin karşısında birileri bir şey söylüyor diye biz yanlış söylüyoruz hissine kapılmayız. Biz istişarelerimizi yaparız. Biz ee, Allah inancımız gereği, vatan inancımız gereği, vatan sevgimiz gereği, millet sevgimiz gereği doğrularımızı koyarız ortaya. Bu bunun dışında başka bir şeyden dolayı değildir. Türkiye sevdasından dolayıdır bu. Bunu karşısında 16 da olabilir, 256 da olabilir, hiç fark etmez.